Çıplak Kral. Kaydeden Nil ÇAKICI. Bir zamanlar süslü elbiseler giymeyi çok seven bir kral varmış. Kralın ülkesinde herkes mutlu ve rahat yaşarmış. Başka ülkelerden de kralı ziyarete pek çok konuk gelirmiş. Bir gün iki dolandırıcı kralın ülkesine çeke gelmiş. Kapıdaki nöbetçi olmadık diller dökmüşler. Kendilerine çok tanınmış kişiler olduğunu söylemişler. Sonunda içeri girmeyi başarmışlar. Her ikisi de usta birer dolandırıcıymış aslında. Kral bunları huzuruna kabul etmiş. Kendilerini de tanınmış birer dokumacı diye tanıtmışlar. Sözde dünyanın en güzel, en değerli kumaşlarını bunlar dokuyorlarmış. Anlattıklarına göre dokudukları kumaşların bir özelliği de varmış. Ancak usta ve zeki insanlar dokunan bu kumaşları görebilirmiş. Aptal ve beceriksizler ise bir parçasını bile göremezlermiş. İşte bu sözlerle kralı bir güzel kandırmışlar. Kral, aman ne güzel, bu elbiseleri giyince akıllılarla aptallar ve beceriksizleri kolayca ayırabilirim diyerek gülümsemiş. İki dolandırıcı dokudukları kumaşların güzelliğini anlata anlata bitirememişler. Biz öyle güzel kumaşlar dokuruz ki renkleri eşsizdir, desenleri görenlerin gözlerini kamaştırır demişler. Kralın elbiseleri olan düşkünlüğünü bildikleri için anlatmışlar da anlatmışlar. Zaten kralın gününün her saatinde elbise değiştirdiğini bilmeyen yokmuş. Bütün gezilerinde de sadece yeni elbiselerini göstermek için gidermiş. Sonunda kral, bana bu kumaşı hemen dokuyun demiş. Bu iki dolandırıcıyla bir hayli para ödeyip onları çalışacakları odaya göndermişler. Adamlar hemen dokuma tezgahının başına geçmişler. Çalışır gibi görünmeye başlamışlar. İki dolandırıcı gece yarılarına kadar odadan çıkmamışlar. Ellerini kollarını sallayıp iş yapar gibi görünürlermiş. Aslında dokudukları bir şey yokmuş. Dokuma tezgahları bomboşmuş. Ne kumaş, ne iğne, ne iplik. İşte böylece saatlerce odadan çıkmamışlar. Ara sıra şarkılar söyleyip kralı nasıl kandırdıklarını anlatırlarmış birbirlerine. Kralı iyi kandırdık doğrusu. Dolandırıcılık da üstümüze yok. Bu işten iyi para kazanacağız diyerek birbirlerini kutlamışlar. Bu arada durmadan ipek ve kumaş iplik satın alıyorlarmış. Kraldan aldıkları iplik ve kumaşları gizlice torbalarına dolduruyorlarmış. Gece herkes yattıktan sonra torbaları gizlice saraydan çıkarıyorlarmış. Böylece aradan birkaç gün geçmiş. Kral kendi kendine ne kadar kumaş dokuduklarını merak ediyorum doğrusu demiş. Aptalların ve beceriksizlerin bu kumaşları göremeyeceğini düşündükçe heyecanlanıyormuş. Kendi aklından ve zekasından bir şüphesi yokmuş.
Kendi gitmeden önce kumaşlara bakması için sarayın bilgisini göndermiş. Saray bilgisi akıllıdır. Sarayda görevini en iyi o yerine getirir. Kumaşları mutlaka görecektir diyerek sarayın bilgisini çağırtmış. Sarayın bilgisi çalışır gibi görünen iki dolandırıcının odasına girmiş. Dikkatle tezgaha bakmış. Hiçbir şey görememiş ama sesini de çıkarmamış. İki düzenbaz bilginin tezgaha iyice yaklaşmasını rica etmişler. Bir kumaşın desen ve renklerine hayran olup olmadığını sormuşlar. Diğeri de boş tezgahları gözleriyle gösteriyormuş. Zavallı bilge gözlerini iyice açmasına rağmen hiçbir şey görememiş. Zaten ortada görecek bir şey de yokmuş. Olamaz, yoksa ben beceriksiz veya aptal mıyım da göremiyorum. Bunu kimseye belli etmemeliyim diye düşünmüş korkuyla. Sonra iki dolandırıcıya dönerek ne güzel desenler, ne hoş renkler, krala kumaşın çok güzel olduğunu söyleyeceğim diyerek kralın yanına koşmuş. İki düzenbaz tezgahın başında çalışır gibi görmeye devam etmişler. Kral da ne kadar kumaş dokuduklarını öğrenmek için başka bir görevli yanlarına göndermiş. Saray bilgisinin başına gelenler onun da başına gelmiş. Gözlerini iri iri açarak baktıysa da tezgahta hiçbir şey görememiş. Dokumacılar ise kol ve bacaklarını oynatarak iş yapar gibi görünüyorlarmış. Ne güzel kumaş değil mi? Diye sormuş. Adam içinden ben aptal değilim ama belki de görevimde beceriksizim. O yüzden kumaşı göremiyor olabilirim. Aman bir şey belli etmeyeyim demiş ve hemen kralın yanına gitmiş. Krala göremediği kumaşı öve öve bitirememiş. Kumaşlar çok güzel, renkler, desenler bir harika. Sonunda kral iki dolandırıcıyı yanına çağırmış. Kumaşların bitip bitmediğini sormuş. İkisi de birazdan kumaşın bittiğini müjdelemişler. Öyleyse gidip şu kumaşları bir göreyim demiş. Seçkin bir gururla iki düzenbazın odasına gitmiş. Daha içeriye girer girmez gözleri boş tezgaha takılmış. O da ne? Kral tezgahta hiçbir şey göremiyormuş. Birden telaşla ve ümitsizliğe kapılmış. Acaba ben bir budala mıyım? Yoksa kral olmaya layık değil miyim? Diye düşünmüş. Tabii o da diğerleri gibi bir şey belli etmemiş. Gerçekten çok güzel kumaş, çok beğendim diyerek boş tezgahı incelemeye başlamış. Etrafındakiler de hiçbir şey göremedikleri halde aman ne güzel kumaşlar, ne iç açıcı desenler demişler bir ağızdan. İki düzenbaz krala bu yeni kumaştan elbiseler diktirmesini önermişler. Çok güzel elbiseler diktiklerinden söz etmişler. Kral sonunda dayanamamış. Heyecanla bu kumaştan bana dünyanın en güzel elbisesini dikmenizi istiyorum. Şimdiye kadar hiçbir kralda olmayan en güzel elbise istiyorum demiş.
İki dolandırıcı sinsi sinsi gülmüşler. Siz hiç merak etmeyin majesteleri. Dünyanın en güzel elbisesini sizin için dikeceğiz demişler. Kral öyle mutlu olmuş ki bu iki dolandırıcıya birer madalya bile takmış. İki düzenbaz hemen kralın ölçülerini almaya başlamışlar. Birisi ölçü alıyor, diğeri de bir kağıda not alıyormuş. İnce ince hesaplar yapmışlar. Uzun uzun yazıp çizmişler. Kral ise keyifle onların karşısında durmuş. Yeni elbiseyle ne kadar gösterişli olacağını düşünüyormuş. O günlerde ülkede bir tören varmış. Tören yapılacakmış. Sokaklar temizlenmiş. Evler rengarenk boyanmış. Herkes kendine yeni giysiler dikmeye başlamış. Çok uzaklardan gelen dokumacıların şöhreti ülkenin dört bir yanına dağılmış. Ancak akıllı ve becerikli kimselerin görebileceği kumaş dokuduklarını herkes duymuş. Krala bu kumaştan dikilecek elbiseyi ise herkes merak ediyormuş. Bu yüzden halk tören gününü dört gözle bekliyormuş. Dolandırıcılar herkesin nasıl çalıştıklarını görmesi için bir mum yakmışlar. Sözde büyük ve sürekli bir çalışma içindelermiş gibi davranıyorlarmış. Kocaman makaslarla kumaşı keser gibi yapıyor, ipliksiz iğnelere dikiyorlarmış. Sonunda işlerin bittiğini krala bildirmişler. Kralın huzuruna çıkıp işte elbiseler hazır, üstünüzde yokmuş gibi hafif, yumuşacık diye kralı dolandırıyorlarmış. Etrafındakiler evet diye başlarını sallıyorlarmış. Aslında hiçbir şey görmüyorlarmış. Zaten görülecek bir şey de yokmuş ki. Ellerinde elbise varmış gibi garip hareketler yapıyorlarmış. Kral olmayan elbiseleri görmüş gibi keyifle gülmüş. İşte dünyanın en güzel elbiseleri bunlar. Aman ne güzel şeyler, şu cekete, şu pantolonun güzelliğine bakın. Majesteleri soyunmak zahmetine katlanır mı acaba? Demiş düzenbazlardan biri. İzin verirseniz aynanın karşısında hazırlayın demiş ikincisi. Kral aceleyle bütün giysilerini, bütün elbiselerini çıkarmış. İki düzenbaz onu sanki yeni elbiseler giydiriyorlarmış gibi yapmış. Biri pantolonunu, diğeri gömleğini giydiriyormuş gibi çeşitli hareketler yapmışlar. En sonunda kralın beline uzun bir kuşağı sözde güçlükle dolamışlar. Son kez giysilerin sağını solunu düzeltmişler. Kral aynada kendisine gururla bakıyormuş. Sanki üstünde giysiler varmış gibi üstelik çıplak olduğundan üşüyormuş da. Sonra emin adımlarla yürüyerek gelip tahtına oturmuş. Etrafındakiler aman ne kadar yakıştı, ne güzel renkler, desenler, aman ne gösterişli, eşsiz bir elbiseniz var diyormuş.
Yaverleri uzun kuyruklu mantonun uçlarından tutmak için yerlere kadar eğilmişler. Tabi elleri bomboşmuş. Boş ellerini etraftan saklamak için de hayli çaba göstermişler. Tüm halkın merakla beklediği gün gelmiş. Tören günü bütün hazırlıklar tamammış. Kral arabasına binmiş. Herkes sokakta toplanmış. Heyecanla kralı bekliyormuş. Kral başında tacı, elinde asasıyla arabasına kurulmuş. Üzerindeki yeni elbiseleriyle kendini pek gösterişli buluyormuş. Sarayın büyük kapıları açılmış. Herkes sokakta, pencerelerde hayranlıkla bağırışıyorlarmış. Ama ne muhteşem! Bakın, bakın kralımızın yeni elbiselerine bakın. Elbiseleri ne de gösterişli, giysileri ne de yakışmış. Herkes çıplak kralı alkışlıyor, övgüler yağdırıyormuş. Hiç kimse kendisine beceriksiz veya aptal denmesini istemiyormuş. Oysa gördüğünde ne muhteşem elbise, ne parlak gömlek, ne de işlemeli pantolon varmış. Görünürde arabada gururla oturan çıplak bir kraldan başka bir şey yokmuş. İnsanların bu övgüleri, alkışları arasında kral arabasında mutlulukla gülümsüyor, halkını selamlıyormuş. Kral halkın bu coşkusuna pek sevinmiş. Halkının çok akıllı ve becerikli olduğunu düşünmüş. Kral küçük bir çocuğun önünden geçiyormuş. Çocuk birden haykırmış. "Aa, kral çıplak, kral çıplak!" Çocuğun bu sözlerinin ardından herkes birbiriyle fısıldaşmaya başlamış. Duydunuz mu? Küçük bir çocuk kralın çıplak olduğunu söyledi. Sonra da insanlar hep bir ağızdan kralın çıplak olduğunu haykırdılar. Kral çıplak, kral çıplak! Kral birden titremeye başlamış. Bu haykırmaları duyduktan sonra gerçekten üzerinde bir şey olmadığını anlamış. Bu şekilde kalamayacağını için arabacılarını hemen saraya dönmelerini emretmiş. Karşısına çıkan büyük küçük herkes çıplak kral diye gülüyormuş. Saraya geldiğinde etrafındakiler hala elbiselerinin güzelliğinden söz ediyormuş. İki düzenbaza gelince onlar sarayı çoktan terk etmişler bile. Kar Kraliçesi. Bir zamanlar kötü kalpli bir sihirbaz varmış. Günlerden bir gün sihirli bir ayna yapmış. Bu ayna sevgiyi nefrete, güzeli çirkine dönüştürülmüş. Sihirbaz gururla aynasına bakarken nasıl olduysa olmuş. Ayna elinden düşüp kırılmış. Kırılan aynanın ufacık parçaları dünyanın dört bir yanına dağılmış. Ayna artık eskisinden daha büyük zararlara neden oluyormuş. Aynanın parçalarından biri kiminin bir yerine batarsa o kişi hemen değişiyormuş. İyilik dolu yüreği de kötülüklerle doluyormuş. Güzel olan her şeyi çirkin görüyormuş. Kısaca acımasız ve kötü biri oluyormuş. Kötü kalpli sihirbazın aynasının parçaları Kel ve Gerda'nın yaşadığı şehre de düşmüş. Kel ve Gerda birbirini seven iki küçük çocukmuş. Birbirlerini öyle çok severlermiş ki balkonlarındaki çiçekler bile birbirlerine sarılırlarmış.
Birbirlerini işte böylesine seven iki çocuğun sevgisini çiçekleri de paylaşırmış. Karl ve Gerda sabahtan akşama kadar birbirlerinden hiç ayrılmazlarmış. Okula birlikte gider, okuldan birlikte dönerlermiş. Derslerini birlikte yaparlarmış. Sonra bahçeye çıkıp çeşitli oyunlar oynarlar, çiçekleriyle ilgilenirlermiş. Akşam olup da evlerine döndükleri zaman ikisini de bir hüzün kaplarmış. Bir kış günü Karl pencerede oturmuş, Gerda'nın gelmesini bekliyormuş. Dışarıda kar olağanca hızıyla yağıyormuş. Gökyüzünden yere inen kar tanelerinden biri Karl'ın dikkatini çekmiş. Bu kar tanesi bahçeye düşmüş ve güzel bir kıza dönüşmüş. Karl hemen pencereyi açmış. Şaşkınlıkla karlar içinde yatan güzel kıza bakmış. O da ne? Güzel kız, "Karl, Karl" diye ona sesleniyormuş. Karl, "Ha, ha, hayır" diyerek kenara çekilmiş. Bunun üzerine karlar içerisinde yatan güzel kız, "Bana kar kraliçesi derler. Şimdi içeri gir. Birazdan kız arkadaşın gelecek. Bundan sonra olacakları ikiniz de çok şaşıracaksınız" demiş. Karl onun söylediklerine bir anlam verememiş. Ama istediğini yapıp hemen içeri girmiş. Biraz sonra kapı çalmış. Gelen Gerda'ymış. Karl ona her şeyi anlatmış. Birlikte bahçeye çıkmışlar. Bahçeye çıkar çıkmaz Karl acıyla "Ah, gözüme bir şey battı, canım çok yanıyor" diye haykırmış. Gerda telaşlanmış. "Dur ben bakayım" demiş. Gerda Karl'ın gözüne iyice bakmış ama hiçbir şey görememiş. Karl uzun süre gözündeki acıyla kıvranmış. Meğer gözüne batan kırılan sihirli aynanın bir parçasıymış. Minicik cam parçası Karl'ın gözünün en derinlerine kadar gitmiş ve orada kalmış. Gerda çok uğraşmış ama Karl'ın gözüne ne battığını bulup çıkaramamış. Ancak o günden sonra Karl çok değişmiş. İyi huylu, sevecen bir çocuk olan Karl gitmiş, yerine kötü huylu bir çocuk gelmiş. Gerda'ya çok kaba davranıyor, sık sık kalbini kırıyormuş. Ama Gerda onu eskisi gibi sevmekten hiç vazgeçmiyormuş. Karl bir gün kartopu oynamak için sokağa çıkmış. Oynarken kulağına çan sesleri gelmiş. Gökyüzüne doğru bakınca o güzel kızı görmüş. Güzel kız beyaz bir atın çektiği kızakta oturuyormuş. Üzerinde kürklü bir ceket, başında da taç varmış. Bu haliyle çok güzelmiş. Karl ona hayran hayran uzun süre bakmış. Aslında Kar Kraliçesi kılığındaki güzel kız kötü kalpli sihirbazmış. Kar Kraliçesi Karl'a, "Kızağını al ve benim kazığımı bağla. Kızağını al ve benim kızağımı bağla. Sana çok güzel bir gezinti yaptıracağım" demiş. Karl büyülenmiş gibi gidip kızın kazağına getirmiş. Küçük kızağını Kar Kraliçesi'nin büyük kızağını bağlamış. Birlikte gökyüzüne doğru yükselmişler. Büyük kızak gökyüzüne gittikçe yükselmiş, yükselmiş. Evler, yollar, ağaçlar minicik gözüküyormuş. Hava da iyice soğumaya başlamış. Karla bir korkudur sarmış.
Minik kızağına sıkıca sarılmış. Gözlerini sımsıkı kapamış. Çünkü aşağıya bakamıyormuş. Her şey o kadar küçük görünüyormuş ki. Kar kraliçesi Karl'ı uzun süre bulutların üstünde gezdirmiş. Zavallı çocuk öyle korkmuş ve üşümüş ki neredeyse ağlayacakmış. Sonra yavaş yavaş alçalmaya başlamışlar. Karlarla kaplı bembeyaz bir vadiye inmişler. Kar kraliçesi karlı bir taşın üstüne oturup "Burada biraz otur, ısınırsın" demiş. Sonra onu öpmüş ve gözden kaybolmuş. Kar kraliçesinin öpücüğü buzdan bile soğukmuş. Bu soğuk öpücükle birlikte Karl'ın yüreği de soğumuş. Tüm geçmişini ve sevgili Gerda'sını unutuvermiş. Kar kraliçesinden daha iyi birini düşünemez olmuş. Karl o taşın üstünde büyülenmiş gibi kımıldamadan beklemeye başlamış. Bütün vücuduyla birlikte yüreği de buz tutmuş. Bu arada küçük Gerda her yerde Karl'ı aramış. Başına kötü bir şey gelmesinden çok korkuyormuş. Sonunda Gerda nehrin aşağılarında Karl'ı aramaya karar vermiş. Küçük bir kayaya binmiş ve nehrin sularına kürek çekmeye başlamış. Nehre, "Sevgili arkadaşımın nerede olduğunu söylersen sana kırmızı botlarımı vereceğim" demiş. Botlarını nehrin sularına bırakmış. Nehrin suları Karl'ın yerini bilemediğinden botları ona geri göndermiş. Fakat Gerda'nın kayığı hızla akan sulara kapılarak sürüklenmeye başlamış. Gerda da botlarını geri alamamış. Gerda suların onu Karl'a götüreceğinden hala mutluymuş. Nehir boyunca hızla yol almış. Bir süre sonra meyve bahçelerinin bulunduğu kıyılara gelmiş. Sular burada durulmuş. Gerda kiraz ağaçlarındaki kuşlara Karl'ı sormuş. Kuşlar, "Biz küçük Karl'ı gördük. Kar kraliçesinin kızağında Karlı ülkesine doğru gidiyorlardı. Sen onun en iyi rengeğine sor" demişler. Gerda içini çekmiş. Nehrin sularında günlerce yol almış. Rengeğini bir an önce bulmak için olanca gücüyle küreklere asılmış. Kürek çekmekten bitkin düşmüş. Tüm gücünün tükendiği sırada kıyıda ansızın rengeği belirmiş. Rengeğini gören Gerda sevinç ve umutla çarpmaya başlamış. Geyik sanki onun kıyıya yanaşmasını bekler gibiymiş. Gözlerini Gerda'ya dikmiş, bir heykel gibi kıpırdamadan bekliyormuş. Gerda kayığını rengeğinin bulunduğu kıyıya doğru çevirmiş. Tüm gücüyle seslenmiş. "Oh sevgili rengeyi, seni bulduğuma çok sevindim. Acaba sevgili Karl'ın nerede olduğunu biliyor musun?" Rengeyi, "Önce kıyıya çık, fazla vaktimiz yok. Sonra konuşuruz" diye yanıt vermiş. Gerda minicik elleriyle küreklere asılmış. Kısa sürede kıyıya yanaşmış. Bütün gücü tükenmiş. Son bir çabayla sürüne sürüne rengeğinin yanına gelmiş. Heyecanla, "Kuşlar bana Karl'ın karlı ülkesinde olduğunu, karlı ülkesine doğru gittiğini söylediler. Orayı sen bilir misin? Söyle bana sevgili geyik, bu ülke nerededir, nasıl bir yerdir?" diye sormuş.
Ren geyiği, "Ah evet, karlı ülkesi ha. Orası karla ve buzlarla kaplı güzel bir ülkedir. Parlak buzlu vadilerle özgürce koşulan bir yer. Ben orada doğdum. Orayı benden iyi kim bilebilir? Kar Kraliçesi'nin sarayı da oradadır. Yani Kuzey Kutbu'nda. Çok çok uzakta" diye karşılık vermiş. Gerda, "Sevgili Rengeyi, ne olur beni oraya götür. Karl orada, Kar Kraliçesi'nin ülkesinde, onu bulmam gerek" diye yalvarmış. Rengeyi Gerda'ya sırtını dönerek "Haydi bin ve sıkı tutun" demiş. Böylece Gerda Rengeyi'nin sırtında karlı ülkesine doğru yola çıkmış. Rengeyi sıçrayarak dağları, ormanları açmış. Çalıların, kırların üzerinde koşmaya başlamış. Köpekler havlamış, kediler miyavlamış, kuşlar şarkılar söylemiş. Rengeyi gece gündüz demeden hızla koşmuş. Durdurak bilmiyormuş. Gerda Rengeyi'nin sırtından sevgili Kar'a yaklaştığını hissediyormuş. Hava gitgide soğuyormuş. Gerda'nın elleri, ayakları neredeyse buz tutacakmış. Ama kalbi sıcacıkmış. Bu yüzden hiç mi hiç üşümüyormuş. Yolculuk boyunca sadece sevgili arkadaşı Karl'ı düşünüyormuş. Sonunda küçük bir evin önünde durmuşlar. İçeride yaşlı bir kadın varmış. Rengeyi yaşlı kadına Gerda'nın öyküsünü anlatmış. Gerda ise soğuktan donmak üzereymiş. Tek bir söz söyleyemiyormuş. Yaşlı kadın Gerda'yı battaniyeyle sarmış. Karnını doyurmuş. Daha çok yolunuz var. Fakat karlı ülkesini bulmanız için filli kadını bulun. O size yardımcı olur demiş. Beraber tekrar yola düşmüşler. Sonunda filli kadını bulmuşlar. Filli kadın, "Karlı ancak Gerda kurtarabilir. Benim gücümden daha fazlası sahip. Onun gücü kalbinde. Gerda'nın yüreğindeki sevgi Karl'ı kurtarır. Biz bir şey yapamayız" demiş. Böylece Rengeyi ile Gerda yeniden yola düşmüşler. Uzun bir yolculuktan sonra nihayet Karlı ülkesine gelmişler. Kar Kraliçesi'nin sarayına yaklaştıkları sırada Gerda Karl'ı görmüş. Kar donmuş bir halde taşın üzerinde oturuyormuş. Küçük Karl'ın yüzü soğuktan morarmış. Gözlerinde pırıltı yokmuş. Boşta kıpırdamadan bakıyormuş. Gerda, "Karl, Karl" diye bağırmış. Karl, Gerda'nın sesini duymuş ama yanıt verememiş. Çünkü Kar Kraliçesi'nin öpücüğü kalbini bir buz kalıbı haline getirmiş. Ne Gerda ne de tatlı sesi Karl'ı yerinden kaldırabilmiş. O sadece taşın üzerinde donuk gözleriyle uzaklara bakıyormuş. Gerda onun bu haline daha fazla dayanamayıp Karl'ın boynuna sarılıp ağlamaya başlamış. "Karl, seni sanısın. Karl, sonunda seni buldum" diyerek hıçkırıklara boğulmuş. Gerda'nın gözlerinden akan yaşlar Karl'ın gözlerini ıslatmış. Oradan Karl'ın kalbine doğru akmış. Buzdan bir kalıp haline gelen kalbini eritmiş. Gerda'yı ve tüm geçmişini anımsamaya başlamış. Gerda'ya sarılarak, "Sevgili Gerda, nerelerdeydin? Seni öyle özledim ki ben neredeyim? Burası ne kadar soğuk" demiş. Sonra birbirlerine daha sık sarılmışlar. Birlikte ağlamışlar.
Etrafındaki buz parçaları bile onların sıcacık gözyaşlarıyla erimeye başlamış. Bu duruma sevinen kar taneleri de dans ederek bu sevince ortak olmuşlar. Kar ile Gerda el ele tutuşmuşlar. Koşarak rengeyiğini bulmuşlar. Hızla oradan uzaklaşmışlar. Bu soğuk ülkenin sınırını geçtikten sonra baharın ilk yeşilliklerini görmüşler. Her yer gür yapraklı ağaçlar, taze otlar ve çiçeklerle doluymuş. Sonunda yaşadıkları şehrin evleri uzaktan görünüyormuş. Rengeyi onları evine kadar götürmüş. Balkondaki ıtır ve gül büyüyüp çiçek açmaya başlamış. Kar ve Gerda'nın birbirine sarılarak bir daha hiç ayrılmayacaklarını sessizce fısıldamışlar. Seslendiren Nil ÇAKICI.